Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. 8 Aralık 2022 Perşembe günü günlük Covid-19 aşı tablosu. Birinci doz uygulama 57 milyon 944 bin 364, ikinci doz uygulama 53 milyon 180 bin 706, üçüncü doz uygulama 28 milyon 225 bin 133.
Osmaniye, Ordu, Muğla, Amasya, Kırıkkale, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Manisa, Bartın. Tablomuzda mavi renk ve ilk 10 ilimiz. Elazığ, Ağrı, Bitlis, Mardin, Muş, sarı, Bingöl, Diyarbakır, Siirt, Batman, Şanlıurfa ise turuncu renk. Türkiye Covid-19 tablosu 31 Ekim 13 Kasım 2022. Vaka sayısı 28.808. Vefat sayısı 73. İyileşen hasta sayısı 16.897. Toplamında vaka sayısı 17 milyon 5.537. Toplamında vefat sayısı 101.400.